Merhaba, bugün sizin için e, diyetisyen İdil Şilan Şahin'in Yemek Sözlük için kaleme aldığı çok çok aydınlatıcı bir yazıya yakından bakıyoruz. Konumuz D H B, yani dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile beslenme arasındaki hani genelde gözden kaçan o önemli bağ.
Evet, gerçekten de D H B dendiğinde akla ilk gelen şey beslenme olmuyor çoğu zaman. Ama aslında çok kritik bir ilişkiden bahsediyoruz.
Aynen öyle, yani odaklanma zorluğu, aşırı hareketlilik, dürtüsellik gibi belirtilerle kendini gösteriyor D H B. Peki yediğimiz şeyler bu durumu nasıl etkileyebilir? İşte İdil Hanım'ın yazısı tam da bunu inceliyor.
Şöyle ki beslenme tek başına bir tedavi yöntemi değil D H B için, bunu başta söylemek lazım. Ancak e, doğru beslenme alışkanlıkları belirtilerin yönetiminde, hafifletilmesinde gerçekten çok önemli bir destekleyici rol oynayabiliyor. Beyin fonksiyonlarımızı, dikkatimizi, kontrol mekanizmalarımızı doğrudan etkiliyor çünkü. Bakalım yazar hangi noktalara değinmiş?
Yazıda öne çıkan beş temel nokta var. İlki, belki de en önemlilerinden biri. Kan şekeri dengesi. Özellikle bu rafine şekerler, işlenmiş karbonhidratlar, hani kan şekerini aniden fırlatıp sonra hızla düşürüyor ya.
Evet evet. İşte bu iniş çıkışlar D H B'si olan bireylerde zaten hassas olan dikkat mekanizmasını daha da bozabiliyor. Yani ani enerji düşüşleri, huzursuzluk, odaklanamama gibi durumları tetikleyebiliyor. Bu yüzden tam tahıllar, protein, lif, yani daha dengeli enerji veren gıdalar öneriliyor.
Kesinlikle. Kan şekerini dengede tutmak, hani o beyindeki yürütücü işlevler dediğimiz planlama, odaklanma gibi beceriler için çok daha stabil bir zemin hazırlıyor aslında.
Aynen öyle. Genel sağlık için önemli ama D H B yönetiminde stratejik bir adım diyebiliriz.
İkinci nokta, omega üç yağ asitleri, işte somon, ceviz, keten tohumu. Beyin sağlığı için faydalı olduklarını hep duyuyoruz. Peki D H B ile özel bir bağlantısı var mı?
Olmaz mı? Kaynağımız da buna işaret ediyor. Omega üçler şey, beyin hücrelerinin yapı taşı gibi. Özellikle sinirler arası iletişimi güçlendiriyorlar. Yeterli omega üç alımının odaklanma süresini uzatmaya, öğrenmeyi kolaylaştırmaya, hatta duygusal dalgalanmaları biraz daha dengelemeye yardımcı olabileceğine dair güçlü işaretler var. Beynin daha sağlıklı iletişim kurmasını sağlıyor yani.
Anladım, anladım. Gelelim üçüncü maddeye. Bu biraz daha spesifik, katkı maddeleri. Hani şu paketli gıdalardaki yapay renklendiriciler, tatlandırıcılar, yazıda E kodlarından falan da bahsedilmiş, E yüz iki, E yüz yirmi dört gibi, şekerlemeler, renkli içecekler.
Evet, bu konu biraz tartışmalı olsa da yazarın da vurguladığı gibi bazı çalışmalar var. Özellikle belli yapay renklendiricilerin ve koruyucuların hassas bünyelerde, ki buna D H B'li bazı çocuklar da dahil olabilir, Hiperaktiviteyi veya dürtüsel davranışları tetikleyebildiğini veya artırabildiğini gösteren gözlemler mevcut. Yani ne yediğine dikkat et uyarısı burada daha da önem kazanıyor. Mümkün olduğunca doğal, işlenmemiş gıdalar.
Çok mantıklı. Dördüncü olarak mikrobesin eksiklikleri var. Demir, çinko, magnezyum, B altı vitamini, bunların eksikliği zaten yorgunluk ve dikkat sorunları yapabiliyor, değil mi?
Tabii, tabii. Ama D E H B söz konusu olduğunda bu eksikliklerin etkisi daha da belirginleşebiliyor. Mesela demir, beyindeki dopamin sistemi için gerekli. Dopamin de dikkat ve motivasyonla doğrudan ilişkili. Aynı şekilde çinko, magnezyum bunlar da sinir iletiminde rol alıyor. Yani bu vitamin ve minerallerin eksikliği var olan D E H B belirtilerini kötüleştirebilir. O yüzden takibi önemli.
Evet, bir uzman kontrolünde değerlendirmek gerekiyor demek ki.
Kesinlikle.
Ve son olarak beşinci nokta, kafein ve aşırı şeker tüketiminden kaçınmak. Özellikle çocuklar için çay, kahve, kola gibi içecekler ve tabii ki genel olarak şekerli yiyecekler.
Şöyle düşünelim, bu tür uyarıcılar ve aşırı şeker zaten hareketli veya huzursuz olan bir sistemi daha da uyarabilir. Kafein anlık bir odaklanma sağlasa bile uzun vadede uyku düzenini bozabilir, kaygıyı artırabilir. Şekerin o ani enerji verip sonra düşürme etkisini zaten konuştuk. Yani daha dengeli bir ruh hali ve sürdürülebilir bir dikkat için bunları sınırlamak genellikle en doğrusu.
Harika bir özet oldu. Yani diyetisyen İdil Şilan Şahin'in Yemek Sözlük'teki bu yazısından anladığımız temel şey şu. Beslenme D E H B'yi tek başına iyileştirmez belki ama ama semptomların yönetiminde, yaşam kalitesini arttırmada kesinlikle çok güçlü bir yardımcı. Tabağımızdakiler zihnimizi de etkiliyor.
Kesinlikle öyle. Beslenme sadece bedenimizi değil, zihnimizi de besliyor. Belki de dinleyicilerimiz şunu düşünebilir. Benim şu anki yeme alışkanlıklarım gün içindeki enerjimi, odaklanmamı nasıl etkiliyor acaba? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.
Çok doğru. Bu değerli bilgileri bizimle paylaştığı için diyetisyen İdil Şilan Şahin'e ve bu faydalı içeriğe yer verdiği için Yemek Sözlüğü'ye çok teşekkür ediyoruz. Bu önemli konuyu bizimle birlikte incelediğiniz için size de teşekkürler. Daha fazla bilgi, harika tarifler ve beslenmeyle ilgili ilham verici içerikler için yemek sözlük nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın.
Evet, Yemek Sözlüğü sosyal medya hesaplarından da takip edebilir, yeni içeriklerden haberdar olmak için abone olabilirsiniz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.